Oh.
Durma durma, devam et. Kızımın kemiklerini göreceğim.
Ya sen ne yaptığını sanıyorsun? Farkında mısın bana ne yaptırdığını? Ya kızımın mezarını kazdırıyorsun bana. Al. Al kendin yap.
Oo.
Ben artık dayanamam. Ya sen ne yapıyorsun?
Ya
Ya ne yapıyorsun Ahmet?
sen
Ya sen delirdin mi? Ahmet ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun Ahmet?
ne kadar ciddi olduğumu anlamadın galiba.
Ahmet ne yapıyorsun? Ya sen ne yapıyorsun? Deli misin?
Kızım nerede kızım?
Ya yapma Ahmet!
Kızım nerede?
Öldü!
Kızım nerede? Ya bana yalan söyleme.
Öldü diyorum sana. Ya öldü!
Kızım nerede?
Tamam dur. Dur bir dakika tamam dur. Dur ver bana küreği. Ver küreği. Al. İşte burada.
Ne bu?
Bunun içinde.
Bak bu bir oyunsa seni oraya gömerim.
Oyun falan değil Ahmet. Kızımız bunun içinde. Cesaretin varsa açıp bakarsın.
Bu senin avukat değil mi?
Ayşem, kızımız. Sen ne kadar kanun dışı birisiysen Ahmet, o da o kadar kanunun içinden birisi.
Aa, burada ne işin var ya senin?
Anne! Anne! Anne!
Ne diyeceksin bakalım Bay Tavşan'a? Bütün gündür bu anı bekliyor. Evet Can. Can. Nasılsın? Aşkım, kime bakıyorsun sen? Neye bakıyorsun sen? Gördüm seni. Ne işin var senin burada? Ne işin var dedim.
Bir dakika, bir dakika. Sen dün karşılaştığımızda niye tanıştırmadın bizi? Hı? Biz buraya niye geldik? Beni buraya niye getirdin sen? Bu kutu. <laughs> Sen ne işler karıştırıyorsun ya?
Anne! Aa! <laughs> Kızımız geldi. Ayşem. Kızımız. Buraya gelmiş. Anne! Anne! Ah, anladın. Vallahi anladın. Anladın, anladın.
Sen böyle bir şeyi nasıl yaparsın?
Vallahi anladın. <laughs> Yani kusura bakma. Babasını normal bir insanmış gibi tanıştıramazdım. Ya madem babasıyla tanışacak, onun nasıl bir adam olduğunu görsün istedim. Ya hiç bana öyle bakma Ahmet. <laughs> Ben artık güçlendim. Zaten Merve'yi hayatımda zor tutuyorum. Bir de Ayşem'i kaybedemem. Ferda artık güçlü bir kadın. Ya senin o arkanda ağlarken bırakıp gittiğin kadın değil. O yüzden evlatlarımı hiç kimse benim elimden alamaz. Anne! Anne! Ayşem! Anne! Gel. Gel anneciğim, buradayım. Gel. Gel de babanın nasıl bir adam olduğunu gör. Onu tanı. Anneni neler yapıyor gör. Gel kurtar anneni Ayşem. Anne!
Hiç değişmemişsin, hiç.
Anne! Gel buradayım. Gel.